Ayasofya Camii'nin bahçesindeyiz. Buraya geldiğimiz zaman Ayasofya'ya dokunmuş bir takım isimleri konuşmakta, bilmekte fayda var. Tabii ki eskiden yeniye doğru bunu konuşmalıyız. İşte en eskisi az önce sırada konuştuğumuz Konstantin. İstanbul'u Roma İmparatorluğu'na başkent yapıyor. Hristiyanlığı resmi din olarak kabul ediyor ve diyor ki ülkemin, yani Roma İmparatorluğu'nun yeni başkentinin Konstantinopolis, bizim İstanbul'umuz ve yeni dininin bir mabedi olmalı diyor ve ilk kez resmi elle Hristiyanlık adına bir mabet inşa ediliyor Ayasofya. Yani Ayasofya ilk yapıldığında normal bir kilise değil, aslında bütün kiliselerin yönetim merkezi olan bir patrikhane kilisesi olarak yapılıyor. Yapılıyor yapılmasına ama milattan sonra 300'ler çok acı bir hadiseyle yıkılıyor. Ne oluyor? Yangın mı? Deprem mi? Herhangi bir tabii afet değil. Konstantinopolis'in, yani o günkü İstanbul'un kendi halkı tarafından yıkılıyor. Ve bu yıkılmaya sebep olan çok ilginçtir, bir kadın oluyor. Bir kadının ihtirasları, hevesleri, ön plana çıkma arzuları ve topluma damga vurup ben bir numarayım, herkes beni bilsin, görsün enaniyetli davranışları böyle devasa bir mabedin yıkımını hazırlıyor. Çok enteresan, ibretlik bir hikayedir. Hazırsanız bugün sizinle beraber hem de Ayasofya Camii'nin bahçesinde bunu konuşacağız. Ama söze başlarken unutmayalım. Ayasofya tarihinde 3 kere yapıldı, 2 kere yıkıldı. Konstantin yaptırdı, yıkıldı. Halk tarafından yıkıldı. Ama birileri sebep oldu. Sonra 2. Theodosius yaptırdı, bir daha yıkıldı. Şu an bizim gördüğümüz bu Ayasofya 3. Ayasofya. Yani Justinianus'un yaptırdığı Ayasofya'yı görmekteyiz. Ne oluyor? Konstantin Ayasofya'yı yaptırıyor. O günlerde, yani o günlerde işte Konstantin'den sonra onun oğlu Konstantius. Hatta benim YouTube'da videolarını yapmış olduğum Ankara'da o meşhur anıtı bulunan Julian, bunlar başa geçiyorlar. Daha sonra Roma İmparatoru 1. Theodosius oluyor. 1. Theodosius'u siz şuradan hatırlayacaksınız. Hemen şurada Sultanahmet Meydanı var. Meydanda Mısır'dan gelme bir obelisk, dikili taş var. O dikili taşın yanından eminim yüzlerce kere geçtiniz. Bir sürü insan geçiyor. Ama kimsenin yapmadığı şey dikili taşın kaidesindeki rölyefleri, kabartmaları detaylı incelemek. Bunu pek yapmıyor insanlar. Halbuki incelemek lazım. Baktığınız zaman o dikili taş Mısırlardan 3. Tutmosis'ten kalma. Ama Roma dönemine ait bir kaidesi var. Kaidenin 4 yüzü var. 4 yüzünde de İmparator 1. Theodosius, hanımı, çocukları ve meydandaki törenler gösteriliyor. Dördünde de birbirinden farklı olarak. İşte O Theodosius, Konstantin'in Mısır'dan getirdiği ama dikmeye muvaffak olamadığı o taşı oraya diken 1. Theodosius'un o kaidesinde işte kendisi duruyor böyle. Yanında karısı var. Karısı elinde bir çiçek tutuyor, güle benziyor. Böyle göğsüne doğru yaslamış kadın. Theodosius'un bu tarafında da iki tane oğlu var. Oğlanlar, büyük oğlan Honorius, küçük oğlu Arcadius. 1. Theodosius ölürken devleti iki oğlu arasında paylaştırıyor. Yani işte bu babaların merhametliliği, ya bu çocuklar kavga etmesin, ikisi de hükümdar olsun falan diyorsun ama işte olmuyor. Çift başlılık devleti daha hızlı bitiriyor. Roma İmparatorluğu'nu ikiye bölüyor. Doğu ve Batı Roma. Batı Roma'yı başkenti İtalya'nın Roma'sı olmak üzere büyük oğlu Honorius'a, Doğu Roma'yı da Konstantinopol yani İstanbul başkent olmak üzere küçük oğlu Arcadius'a veriyor. Arcadius Doğu Roma İmparatoru oluyor. İşte 360'lar Theodosius dönemi, ondan sonra ve bu Arcadius'un çok hırslı bir karısı var. Adını artık hepiniz biliyorsunuz. Neydi adı? Neydi adı? Az önce gruba dedim ki X-Ray'dan geçiyor herkes. Şu sütunu gösterdim gruba. Şu sütunu. X-Ray'dan geçerken dedim ki herkes, ben şu köşede bekleyeceğim dedim. Herkes X-Ray'dan geçtikten sonra bu sütunun yanına gidecek. Sütunun altındaki o iki sıralık yazıyı okuyacak. Evdoxia ismini okumayan kimse benim yanıma gelmesin dedim. Ve grup o ismi okudu. Şu an siz okuyabiliyor musunuz canlı yayındaki takipçilerim? Bakın burada DN, arada bir tire var. A, E ve L. Bunlardan sonra yine bir tire. Okuyabiliyor musunuz? Evdoxia. İşte bu Evdoxia, bu gördüğünüz kaideyi buraya koyduran, kendi adını övgüyle buraya yazdıran kadın. Bitmedi. Kaidenin üzerine bu sütunu diktiren kadın. Bitmedi. Sütun üzerine bu akantus yapraklı kompozit sütun başlığını koyduran kadın. Bitti mi, bu kadar mı? Hayır. Bu sütun başlığının da üzerinde yarı çıplak kendi heykelini koyduran kadın. Evdoxia bu. Peki sonra ne oluyor? Yani kadın çok hırslı. Yani rivayetlere göre kadın 20'li yaşların sonunda 9. çocuğunu dünyaya getirirken ölmüş. Ya bu kadar genç bir yaşta bu kadar çocuk neden? Tarihte iktidara yürüyen kadınlar çok çocuk yaparlardı. Mümkünse her sene.
Hürrem Sultan Kanuni'nin ikinci eşiydi. Birinci eşi Mahidevran Gülbahar Hatun, yazık garibim, 3 çocuk dünyaya getirdi. İkisi bebekken öldü. Bir Mustafa'sı yaşadı. Hürrem Sultan niye çok ön plandaydı? Çok fettan olduğu için değil. Onun bunun ikide bir ayağını kaydırdığı için değil. Çok çocuğu olduğu için. Hepsi erkek, bir tanesi kızdı. Ve ne kadar çok çocuğunuz olursa iktidarda siz o kadar söz sahibi oluyordunuz. Aynen Evdoksia'da. Yani Osmanlı'da olan bu kural Romalılarda da vardı. İktidarda olanların çocukları ne kadar çoksa onlar o kadar sesleri kuvvetli çıkardı. Evdoksiya bunun için çok çocuk yapmaya önem veriyordu ve rivayetlere göre bazı kaynaklar 8 diyor, bazıları 9 diyor. Çocuğunu dünyaya getirirken öldüğü söylenir. Bu hırslı kadın, yönetimde çok etkili olmak isteyen bu kadın, yönetimin, İstanbul'un başkentinin kalbinin attığı yer neresi? Ayasofya. Ve bunun bahçesine şu gördüğünüz anıtı diktirdi. Üzerine de yarı çıplak bir heykelini koydurdu. Şimdi bakın biz bugün her ne kadar Hristiyanlık desek de Hazreti İsa'nın getirdiği İseviliğin bozulmuş hali bir din. O günlerde milattan sonra 300'lerde bu din bugünkü kadar bozulmuş değildi. Harem selam vardı. Kadınlarda tesettür vardı ve hatta bugün bizim namazımıza benzeyen ibadetleri bile vardı. Gidin bugün Mardin'e, Deirüzzaferan Manastırı'na 5, 6, 7 Mayıs'ta benim Mardin turum var mesela. Yine gideceğiz. Gitmeyenlere tavsiye ederim. Aa diyeceksiniz, kiliselere halıları sermişler. Bir güzel rükûlar, secdeler. Süryani Hristiyanlığı. Bir gün Afrika'ya gidin, Etiyopya'ya, Habeş Hristiyanlığı, şaşırırsınız. Bizim namaza çok benzeyen ibadetleri var. Hazreti İsa da namaz kılıyordu. Hazreti Süleyman da oruç tutuyordu. Hazreti Musa da zekat veriyordu. Yani Allah bir tek din göndermiş. Peygamberler, farklı peygamberler hep aynı dini getirmiş. Sadece insanlar isimlerini değiştirip şekillerini, içeriğini boşaltmışlar maalesef. Ondan dolayı Hazreti Meryem'in bir takım ikonaları, freskleri, çizimlerine bakın. Kadının çenesine kadar kapalıdır yani baktığınız zaman. O günün Roma'sında erken Hristiyanlık döneminde Evdoksia'nın yarı çıplak bir heykelini buraya koyması infial meydana getiriyor. Ve tabii o gün günlerden cuma, cuma namazı var. Bizim Oflu Hoca Krizostomos cuma hutbesine çıkıyor. Bayağı dinliyorsunuz beni bu şekilde yani. Siz de o şekilde grup gibi dinlemiyorsunuz değil mi? Cuma namazı, Oflu Hoca, Krizostomos. Adamların pazar ayini var. Ama çok farklı değil. Ayinde bizim bazı hocalar vardır ya böyle Diyanet'in gönderdiği hutbeyi hayatta okumaz. Ben mesela Diyanet'te imam olsam Diyanet beni kesin atardı, şutlardı. Ben Ankara'dan gelen hutbeyi hayatta okumam. Bence yani kimse yanlış anlamasın ama bence çok ayıp bir şey. Ben 4 sene tarih okuyacağım. Sonra 6 sene sanat tarihi okuyacağım. Yüksek sanat doktora yapacağım. Sonra bana Kültür Turizm Bakanı diyecek ki senin bilgini ben kabul etmiyorum.
Ben sana kağıt vereceğim, sen Ayasofya'yı benim söylediğim gibi anlatacaksın diyecek. Ben bunu hakaret sayarım. Ben bunu kabul etmem. Ben yıllarca ilahiyat okuyacağım, kendimi yetiştireceğim. Sonra Ankara'dan böyle bir kağıt gelecek, papağan gibi onu okuyacağım. Bunlar doğru şeyler değil. Kabul etmiyorum. Ha, anlıyorum ben. Tek seslilik olsun. Oradan kırk bir imam çıkıp da yanlış bir şey söylemesin. Bu Emevilerin yaptığı bir şeydi. Emeviler döneminde merkezden hutbe gönderilir, okunurdu. Doğru değil. Çeşitlilik güzeldir. Allah hepimizi farklı yaratmış. Benim rehberliğim farklıdır. Oradaki kız kardeşimin rehberliği farklıdır. Oradaki erkek kardeşimin rehberliği farklıdır. Hepsi ayrı ve değişik anlatır, güzel anlatır. Tek düzelik çirkinliktir. Hoş olmaz. Onun için ben çok sesliliği seviyorum. Böyle olmalı. Bu benim fikrim. Ve bunu da söylemeliyim. Özgür bir Türkiye'de. Nerede kaldık? Nerede kaldık?
Pazar günü.
Dur dur. Ne anlatıyordum ben? En son. Ha? Ne anlatıyorduk? Şimdi bunu kim dikmişti?
Ya İngiliz
Ya o kadın adını unuttum ya.
diyemiyorum ki.
Neyse, devletin adı neydi?
Hı?
Hangi devletti bu?
Onu da <laughs> diyemiyorum.
Ha, Roma İmparatorluğu'ydu değil mi? Heyecan yaptı ya, kamera açık. Roma İmparatorluğu, Evdoxia diye bir kadın vardı. Çok hırslıydı. Ne yaptı? Bu direği diktirdi. Direğin üstüne ne koydurdu?
Yarısı çıplak bir kadın.
Allah'ım onu bile unutmamış ha. Aynen, bir heykelini koydurdu. Ve bu tabii ki tepkilere sebep oldu. Tamam, teşekkür ediyoruz. Tabii o gün pazar ayini var. Krizostomos var. Adam baş patrik. Çıkmış ambona. Ambon bugün bizim camilerdeki vaaz kürsüsüne benzeyen merdivenli böyle bir sunum yeri. Çıkıyor ambona. Hatta bakın ben size bir tane ambon göstereyim mi? Bak şöyle gelin.
Şurada var. Evet.
Evet. Bakın tam şurada bir ambon göstereyim size. Şu arada. Görüyor musunuz? Bu ambonun geldiği yeri tahmin bile edemezsiniz. Çok ilginç. Ayasofya ile alakası yok. Tabii şimdi Ayasofya'nın bahçesinde olduğu için evet parmağımızla gösterelim onu. O merdivenli yapı. Buradan zoom oluyor mu ya? YouTube canlı yayında oluyormuş vallahi. Şöyle kaydıralım biraz daha. Tam ekranın ortasında şu an. Evet görüyorsunuz. Bakın şu merdivenli yapı. Bu ambon Ayasofya ile alakalı değil. Hani burada olduğu için hep ne diyorlar? İşte Ayasofya ile bir alakası var mı diye. Ondan sonra bu gördüğünüz ambon İstanbul Üniversitesi'nin Fen Edebiyat Fakültesi binasının altından çıktı. Şimdi İstanbul Üniversitesi'ni biliyorsunuz. Laleli'de cadde. Aşağı doğru iniyorsunuz. O 1940'ların sonunda yapıldı o bina. Orası meşhur Theodosius Forumu'ydu. Theodosius Forumu'nun parçaları hala orada bir köşede durur. Alt tarafa Theodosius döneminde bu Theodosius birinci Theodosius. Şu az önce anlattığım dikili taştaki adam. İki oğluna Roma'yı paylaştıran adam. İşte anlattığımız Evdoksia'nın kayınpederi kim? Birinci Theodosius.
O adam oraya kilise yaptırmış. Sonra onlar yıkılmış. Toprak altında kalmış. 1940'larda İstanbul Üniversitesi Fen Edebiyat binası yapılırken kazı yapıldı. Kazıda Theodosius'un kilisesi çıktı. Kilisenin ambonu kırılmış vaziyette çıktı. Bizimkiler onu birleştirdiler ve beton bir takım aksamlarla, şöyle şuradan daha mı iyi gözüküyor? Evet, bakın buradan daha iyi gözüküyor. Beton bir takım aksamlarla onu birleştirdiler ve bu hale getirmiş oldular. Evet, bakın görüyorsunuz. Şu şekilde onu birleştirmiş oldular. Hikayede o gün Krizostomos çıkıyor ambona, veriyor veriştiriyor Evdoksia'ya. Evdoksiya nerede? Tepede. Üst katta. Birazdan gireceğiz içeri. Üst galeride kraliçe locası var. Hatta kraliçenin ibadeti takip ettiği o locada yerde yeşil somaki mermerden bir zemin taşı var. Tam onun böyle üzerinde duruyor ve orada ibadete ortak oluyor. Ama kadınlar üst katta, kraliçe dahil, erkekler alt katta. Roma'da da böyle. Tabii Krizostomos oradan, kraliçe üst katta giydiriyor. Yani dini bir yapıda yarı çıplak bir kadın heykeli böyle bir şey olamaz edemez diye. Normalde kraliçe aklı başında, yaşını başına almış, belli bir tecrübe de olsa onu absorbe eder. Çık işte bir elense şu bu bilmem ne, siyaset bu yani biliyorsunuz. Hepsi birbirine giydiriyor. Sonra bir araya geliyorlar abi, anda el sıkışıyorlar falan. Siyaset bu çünkü. Ama bu kadın genç, hırslı, siyaset bilmiyor. Çıkar çıkmaz askerlerine diyor ki bu baş patriği diyor yakalayın ve adalara sürün diyor. Şu Marmara Denizi'nde adalarımız var ya, Heybeliada, Kınalıada gibi, Büyükada. Orası Roma'nın sürgün yeri. Oraya sürüyorlar. Halk da yönetimden rahatsızmış. Adamlar ayaklanacak yer arıyorlarmış. Ve ayaklanıyorlar. Nerede toplanıp ayaklanıyorlar? Kazlıçeşme. Ya da Taksim Meydanı. Neresi? <laughs> Evet, gruptakiler biliyorlar. Herkes şu arkayı gösteriyor. Burada Hipodrom Meydanı'nda ayaklanıyor. İyi ayaklansınlar. Mesela biz de ayaklanabiliriz. Şu an mesela 30-40 kişi şurada bağırsak, çağırsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ses getirmek için ne yapmak lazım? Trend topik olmak lazım. Twitter'da ilk 10'a gireceksin. Tarihten bu yana hiçbir şey değişmemiş biliyor musunuz? Hiçbir şey değişmemiş. Yani bugün nasıl trend topik olmak önemli ses getirmek için? O gün de öyleydi. Akıllı telefon yok. Nasıl trend topik olacak? Twitter yok, sosyal medya yok. Ses getirmek için ya kendini yakacaksın ya da meşhur bir şey yakacaksın. Kimse kendini yakmaz. Can tatlı. O zaman meşhur bir şey yakalım diyorlar. Ses getirelim. Nereye yakacaklar? Ayasofya'yı. Ayasofya'yı yakmaya karar alıyorlar. Hipodromda toplanıyorlar. Yani bugünkü Sultanahmet Meydanı'nda bağır çağır binlerce insan. Krizostomos adaya sürüldü kıvılcımıyla geliyorlar ve burayı yıkıyorlar. Halkın yıktığı Ayasofya kaçıncı Ayasofya'ydı?
Birinci.
Birinci. Güzel.
Evet.
Bir ara böyle bir ikilecek gibi oldunuz ama güzel. Birinci. Peki bu birinci Ayasofya'yı kim yaptırmıştı?
Konstantin.
Konstant. Abi 10 yaş daha genç olsa hemen alırdım yanıma ya. Böyle tur rehberi olarak çok iyi, güzel. Detayları unutulmamış. Birinci Ayasofya'yı yaptıran Konstantin. Onu yıkıyorlar. Ve Evdoksia'nın hırsıyla boğuluyor. İşte bu Evdoksia'nın kocası Arkadius'la evliliğinden doğan bir oğlu var. İkinci Theodosius. İşte o ikinci Theodosius ikinci Ayasofya'yı yapıyor. İkinci Ayasofya nerede? Etrafınıza bakın. Her yerde. Şuradan sütunlardan bir başlıyor bakın. Şu sütunlar, şu sütunlar, bunlar, bunlar. Şu avluyu görüyor musunuz? Burada gördükleriniz şu ambon hariç bunların tamamı ta ileriye kadar hepsi ikinci Ayasofya'nın kalıntıları. İkinci Ayasofya'da demek ki yıkılmış ki onun da kalıntıları buralara saçılmış. Peki ikinci Ayasofya'ya ne oldu? Onun hikayesi var ya, dehşet bir şey. Onun hikayesini TRT bence dizi yapmalı. Hani TRT'nin böyle dizileri var ya, zengin kız fakir oğlan falan diye. Bu hikayenin adını koyuyorum. Dansöz kız, seyis oğlan. Ama bu hikayenin anlatımı bir başka YouTube videosunda. YouTube camiası mahvedecek beni. Hayır, bunu anlatmadan gidemezsin falan diye. Ya ne yapayım? Bu da bir başkasında olsun. Zaten bugün pazar sabah benim bir tane videom girdi yayına. İzlemediyseniz onu izleyin. Topkapı Sarayı'nda birkaç gün evvel çektim. Ramazan bayramında sarayda idareciler ve asker karşı karşıya geliyordu ve ne yapıyorlardı? Karşı karşıya geliyorlar. Ellerini kemerlerine atıyorlar ve çekiyorlar. Neyi? Cevabı bugünkü videomda. Ayasofya'dan selamlar, saygılar, iyi bayramlar. Millet boğacak beni.
Güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.